Neye bakıyor oğlum bu?
Hoşuna gitti galiba, ne bileyim.
Bir T P at. Senden banlama izni isteyeceğim şimdi. Çık yukarı biraz.
Oturalım.
Bunun üstüne maskara geçsin yazıyor. Ya.
Tepkini alalım.
Hocam.
<laughs> Kanka çok, çok şey, tepkini alalım.
Forcen açıkla abi.
Açıkla abi, neden böyle bir şey yaptın?
Tepkini alalım.
Önce nasıl olmuş onu bir söyle de.
Vallahi tam ağzıma layık da tepkini alalım.
Tepkinizi alalım.
Güzel güzel diyor. İyi. Ben bunu banlarım. Güzel güzel diyor. Ben bunu banlarım. Ben bunu bana kazmaya devam ediyor yüzsüz gibi.
Oğlum alo. Adam banlayacağım seni diyor. Alo.
<laughs> Benim hayatım umursaması ya.
Banlayacağım diyor. Yardım et, yardım. Dala deli. Tamam. Adam yardım istiyor kanka.
Nasıl? E hadi.
Yardım edin. Ya.
Lan!
Elim
Hadi git. Hadi git. He okey. Şerefsiz ya.
Lavuk direkt yapıştı, direkt yapıştı. Anladı belki hani belki. <laughs> Bak garibim yavaş yavaş kazıyor. Bak garibim. Heh. Cüzget.
Nasıl kararım? Aynı şeye sahibiz oğlum cüzgesle.
He?
Ne yaptın sen?
Oyna.
Duruyorum.
<laughs> Kazıyor. Döne benden daha hızlı kazıyor bu. Al ben de yapayım.
Cüzget.
Al.
Cüzget! Kapat onu, kapat.
Ver iki sabımı.
Ne oldu? Abicim dedim ya tebi.
Ya niye kapatıyorsun? Burada muhabbet ediyoruz.